Samsun Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Cevat Öncü.
Evet, bugün burada aday tanıtım toplantısı için bir araya geldik. Bugün iki bin yirmi dört yerel seçimlerin Samsun'da organizasyon halinde startını verdiğimiz seçimlerin bir adımını daha atıyoruz. Neden aday olduk? Samsun'un sorunlarına nasıl bakıyoruz? Bunlarla sizi çok yoğun şekilde meşgul etmek istemem. Özet olarak söylemem gerekirse e, biz yıllardır meslek odalarında, yıllardır ticaret ve sanayi odalarında, yıllardır meslek alanımızla alakalı Samsun'a dair fikir üreten, projeler geliştiren konumda olduk. Samsun'un ulaşım ulaştırma problemlerini, Samsun'un iş ve istihdam problemlerini, Samsun'un sel ve su baskını problemlerini, Samsun'un doğa olayları karşısındaki dirençsizliğini, Samsun'un depreme hazır hale getirilmemesi konusundaki bilgi ve birikimlerimizi ve bunun yanında Samsun'a ilişkin bugüne kadar ihmal edilmiş e, sosyal belediyeciliğin, sosyal ve halkçı belediyeciliğin bir kenara bırakılmış unsurlarını gördük, bildik ve geçmişten biriktirdiklerimizle, bilgi birikimimizle, deneyimimizle ki belediye başkanlığı hizmetlerinin pek çoğu özellikle büyükşehir alanında teknik hizmetler ağırlıklı olduğu için bu anlamdaki donanımımızla Samsun'a hizmet etmek için yola koyulduk. Samsun'un öncüsü olmaya karar verdik. Bizim sizlerden beklentimiz şudur: ilçe belediye başkanlarımızla birlikte tüm partililerimiz olarak, bizi tanıyan eş dost olarak, bizi tanımayanlara bizi anlatmanız, projelerimizi anlatmanız, broşürlerimizi ulaştırmanız ve Samsun için yeni bir ses, yeni bir nefes, yeni bir umut olduğumuzu anlatmanız ve bu enerjiyi büyütmemiz, özellikle kırsal kesimdeki eş dost akrabalarımıza etki ederek Samsun'da artık bir şeylerin değişmesi gerektiğini, artık Samsunlu'nun bu duruma mecbur olmadığını ve iradenin kendi elinde olduğunu anlatmamız halinde biz bu seçimleri kazanabiliriz ve ben kazanabileceğimize yürekten inanıyorum. Yeter ki hep birlikte gayret edelim, yeter ki hep beraber inanalım. Selam ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.